Ve bir de Muğla'ya gidelim. C H P lideri Özgür Özel Muğla'da orada partilileriyle bir araya geldi. Gündeminde anayasa tartışması vardı. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuyla ilgili açıklamasını yapmıştı ve gündemimizde şu anda yok demişti. Ancak Özgür Özel yine buradan devam etti. İlk dört madde değiştirilemez vurgusu yaptı anayasaya dair. Bir kez daha erken seçim çağrısını da yineledi.
Siz bu Hüdapar'cının elini daha ne kadar tutacaksınız?
C H P lideri Özgür Özel, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Belediye binası önünde vatandaşlara seslenen Özel, anayasa tartışmasına değindi. İlk dört madde değiştirilemez dedi.
İlk dört madde için o taşıdıklarının ifadelerine karşı birisi gündemimizde yok. Öbürü ilk dört maddeye şaşı bakanın bizim gözümüzde yeri yok diyorlar. Günlerce sustular. Günlerce sordum, sustular ama en nihayetinde yarım yamalak kaçamak cevaplar verdiler. Siz bu Hüdapar'cının elini daha ne kadar tutacaksınız?
Özel, erken seçim çağrısında bulundu.
Fabrika işçisinin gönlünde yoksalar, tarlada yoksalar, üreticinin gönlünde yoksalar, o zaman çare tektir. Seçim, seçim, seçim.
Özgür Özel, Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atan bir kişiye Mustafa Kemal'in askeri diyeceğim zamanı ben bilirim diye tepki gösterdi.
Ben onu söyleyeceğim zaman söylerim. Senin işin orada olmak, benim işim burada olmak. Benim yerime konuşma. Bak bunu böyle yapıyorsun diye kimse sana aferin demez. Ben onu söyleyeceğim zaman söyleyeceğim. Alın götürün kenara arkadaşım. Müsaade alın.